Buca ilçesinde Sivas Yiğidolar Dernekleri Federasyonu'nun Buca Atlı Spor Kulübü'nde düzenlediği kahvaltı programına katılan AK Parti İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hamza Dağ, göreve geldiği günden itibaren hayata geçirmeyi hedeflediği bazı projelerle ilgili bilgiler verdi.
Bir İzmirli olarak, İzmir sevdalısı biri olarak en temel ihtiyaç olan suyun İzmir hemşehrilerimize en pahalı ücret tarifesinden sunulması gerçekten bu şehre yapılacak en büyük haksızlık durumundadır. Bugün saha gezileri yaptığımda, sahaya dolaştığımda birçok hemşerimin bana şunu söylediğine şahit oldum. Bundan önce elektrik faturası su faturasından daha fazla gelir iken yaklaşık üç beş aydır su faturası elektrik faturasından daha fazla gelmektedir şikayetiyle karşı karşıya kaldık. İzmir'de on ile sıfır metreküp arasındaki su bedeli atık su ile birlikte otuz üç lira olmakta. yirmi metreküpü geçtiğinde de bu fiyat seksen liraya kadar çıkabilmektedir. Bu sıkıntıyı gören, hisseden biri olarak inşallah İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı bu kardeşinize, bu evladınıza nasip olduğunda bir Nisan'dan sonra tüm İzmir hemşehrilerime buradan seslenmek istiyorum. Müsterih olsunlar. İnşallah göreve geldiğimizde ilk iş olarak en temel ihtiyaç olan su ücret tarifesinde yüzde elli oranında indirime giderek vatandaşlarımızın su faturalarını yarı yarıya indireceğiz. Altyapı çalışmalarımızla ve bu şekildeki yenilikçi su politikaları uygulaması ile yaşadığımız çağa aykırı bir şekilde yaşanan su kesintilerine de son vereceğiz.
Hamza Dağ, daha sonra taksisinde öldürülen Oğuz Ergen'in Buca'da yaşayan ailesini ziyaret etti. Ziyaretin ardından da Ergen'in eşi ve kızına başsağlığı dilediğini belirterek şu ifadeleri kullandı.
Bir Hamza Dağ olarak, bu şehirde yaşayan biri olarak e, biz e, her türlü bu anlamda e, maddi manevi desteği sağlayacağız. E, hepimizin vicdanını e, ciddi anlamda yaraladı. Hem de soğukta kalmasın e, sözleri de e, dışarıya yansıyınca e, daha da e, bu anlamdaki vicdanı, zaten olayın kendisi vicdanlarımızı ciddi anlamda yaralayan bir hadise. Yani dolayısıyla e, bizi de çok üzdü, toplumumuzu çok üzdü. E, dediğim gibi temenni olarak inşallah e, Rabbim e, bu tarzdaki hadiseleri e, bir daha e, hiçbir yerde e, görmemeyi bize nasip etsin.